Evet, sinirler gerildi.
Sinirler gerildi, tansiyon yine arttı. Felipe Melo, Emre. Sarı kartı var Emre'nin. İkinci sarı kart ve kırmızı kart. kırkıncı dakika. Emre kırmızı kart. Fenerbahçe on kişi. Arenada Fenerbahçe on kişi.
Volkan'la Sabri arasında. Dirk Kuyt. Sol, sol yerden vuruyor, top direkten geri geliyor. Bir vuruş daha. İnanılmaz golü çıkartıyor Muslera.
Cüneyt Çakır bitirdi. Cüneyt Çakır bitirdi.
Şampiyon Galatasaray, sezonun en büyüğü oluyor Galatasaray. Kadıköy'de beraberlik var. Fenerbahçe sıfır, Galatasaray sıfır. Galatasaray şampiyon.
Derbide belki de son pozisyon. Selçuk kaleye doğru, üst direkten geri geliyor. İnanılacak gibi değil. Ve bu pozisyondan yararlanamıyor. Derbi iki iki sona eriyor.
Fenerbahçeli futbolcular bu dakikalarda skoru korumanın yollarını ararlarken Emre Belözoğlu'nun isyanı ise belki de her şeyi özetliyordu.
Keita. Keita ve Roberto Carlos arasında yaşananlar. Kırmızı kart. Keita direkt kırmızı kart görüyor. Vurdun diyor.
Kullandığı serbest vuruş sırasında burada Lugano ile Emre Aşık arasındaki mücadele. Lugano'nun Emre Aşık'ı arkadan bir kafası burada söz konusu.
Çok kötü bir görüntü bu.
Bu anda ortaya çıkan Ümit Kara'nın golü takımına galibiyeti getirirken Volkan'la Lincoln uzun yıllar unutulmayacak bir kavgaya tutuşuyor.
Fenerbahçe taraftarlarıyla paylaşırken sevincini Galatasaraylı futbolcular da sahada bekliyordu. Nedeni sahanın ortasına bayrak dikilmek istenirse engel olmak içindi.
Kırmızı kart Batista. Kırmızı kart Hasan Şaş. Kırmızı kart Hasan Şaş. Sarı kart Bülent'e. Hakem sarı kırmızı. Kırmızı kart. Kırmızı kart. Yedi kişi kaldı Galatasaray.